Göz tansiyonu nedir, neden olur?
Şimdi gözümüzün şeklinin bozulmaması için gözümüzün içerisinde üretilen bir sıvı var. Bu sıvının belli bir basıncı zaten var. Olması gerekiyor. Düşük olması da kötü. Ama patolojik olan, yani glokom hastalığı dediğimiz zaman bu göz içi basıncının, bu sıvının basıncının gözümüzün arkasındaki sinirlere zarar verecek seviyede yükselmesini kastediyoruz. Bu glokomun belli sebepleri var. En sık sebebi genetik. Yani annemizde, babamızda, teyzemizde, amcamızda, yakınlarımızda eğer göz tansiyonu varsa biz de birinci derecede riskli durumdayız. En büyük sebep genetik yani. Bunun dışında ayrıca geçirilmiş göz ameliyatları, gözde oluşmuş bir takım gözün başına gelen bir takım travmalar, geçirilmiş travmalar ya da üveit gibi, çok şişkin katarakt gibi ya da göz tümörleri gibi sekonder glokom dediğimiz bir takım sebepler var. Ayrıca konjenital glokom diye doğuştan doğar doğmaz oluşmuş bir glokom çeşidi bile var. Yani çocuklarda, bebeklerde bile görülebiliyor.
Belirtileri nelerdir?
Şimdi glokom sinsi bir hastalıktır. Hastalığın son anına kadar hiçbir belirti de vermeyebilir. Ne ağrı olur, ne görmesi bozulur, hastanın hiçbir şikayeti olmayabilir. Bu nedenle genetik yatkınlığı olan, özellikle akrabalarında, yakın akrabalarında göz tansiyonu, glokomu olan hastalarda mutlaka kırk yaşından sonra yılda bir rutin olarak görmek lazım. Erken yakalayıp erken tedavi etmek için. Glokom gözde belli bir hasar oluştuktan sonra giden sinir hücrelerini geri getiremiyoruz. Ancak elimizde kalanları koruyabiliyoruz. Bu nedenle erken teşhis ve tedavi çok önemli. Nadiren açı kapanması gibi glokom krizi dediğimiz durumlarda hasta kızarık göz, görme bulanıklığı, baş ağrısı, bulantı, kusma ile gelebiliyor. Bunlar çok nadir olan yüzde beş gibi bir grupta oluyor ama genelde belirti vermeden seyreder bu hastalık. Yani sinsi bir hastalıktır. Rutin kontroller çok önemli.